Merhabalar, hastalarımızın çok sık sorduğu bir soru geldi bize. Hocam, obezite cerrahisi için birçok doktor farklı fiyat veriyor. Bu fiyat aralığı neye göre belirleniyor? Obezite cerrahisinde fiyatı belirleyen şey nedir tam olarak? Güzel bir soru. Ee, obezite cerrahisinde aslında fiyatı belirleyen birkaç etken var. Bunlardan bir tanesi e, ve en önemlisi tabii ki ekibin tecrübesi ve deneyimi. En önemlisi bu bence. Diğer etkenler ise kullanılan malzemeler ve e, ameliyatın yapıldığı hastanenin e, neresi olduğudur. Dolayısıyla bunun içerisinde bence en önemlisi deneyimli ekip, tecrübeli ekip ve hasta takiplerini sıkı yapan ve takipleri önemseyen ekipleri değerlendirmelisiniz.